Evet, merhabalar, ben Eray Arslan. Şimdi size YouTube'dan nasıl para kazanılır anlatacağım. YouTube'dan nasıl para kazanılır? Bu hepimizin düşündüğü bir soru. Çünkü hepimiz influencerların YouTube reklamları ve sponsorlu işler ile ne kadar para kazandıkları hakkında başarılı hikayeleri duyuyoruz. Gerçek şu ki evet, YouTube'da para kazanabilirsiniz. Hatta yeterince yaratıcı ve stratejiksiniz, oldukça iyi para kazanabilirsiniz. YouTube'dan nasıl para kazanılır sorusunun cevabını arayan bir girişimciyseniz sizin hazırladığımız bu rehberi bir başlangıç noktası olarak düşünebilirsiniz. YouTube'dan nasıl para kazanılır? Dikkate almanız gereken 4 gelir kaynağı. Bu rehberdeki ipuçları size yol gösterici olanlar şöyle. YouTube iş ortağı programı ile YouTube'dan nasıl para kazanılır? Sponsorlu video çekmeye nasıl başlanır? Kendi ürün ve hizmetleri satmayı neden göz önünde bulundurmalısınız? YouTube'dan para kazanmak için markalama, SEO ve pazarlama nasıl kullanılır? Hadi şimdi hepsini ayrıntılı inceleyelim. YouTube iş ortağı programı ile YouTube'dan nasıl para kazanılır? YouTube Ocak 2018'den itibaren kullanıcıların platformdan gelir elde etmeleri üzerine daha fazla kontrol sahibi olmak için para kazanma politikasını değiştirdi. Artık kullanıcıların içeriklerinden ve kanallarından para kazanabilmeleri için önce YouTube İş Ortağı programına başvurmaları ve kabul edilmeleri gerekiyor. Başvuru sürecinin yanı sıra kullanıcıların karşılaşması gereken uygunluk şartları da bulunuyor. İşte YouTube İş Ortağı programına katılabilmek için minimum uygunluk şartları. Kanalınızın YouTube İş Ortağı programı politikalarına uygunluğundan emin olmak, bu listedeki bölge veya da ülkelerinden birinde yaşıyor olmak, son 12 ayda 4000 saatin üzerinde genel izleme süresine sahip olmak, kanalımızda 10.000'den fazla aboneye sahip olmak, bir Google AdSense hesabına sahip olmak. YouTube İş Ortağı programına başvurmak için şu adımları izleyin. YouTube hesabınıza giriş yapın. İçerik stüdyosuna girin. Soldaki menüden kanal durum ve özellikleri seçin. Para kazanmanın altından etkinleştiri tıklayın. Ekranda gösterilen adımları uygulayıp başvurunuzu tamamlayın. Not: 8 Mart 2019 itibariyle YouTube programına başvuru ve kabul edilme sürecinin bir aydan uzun sürdüğünü bildirdi.
YPP'de kabul edildikten sonra yaratıcı kaynaklara, araçlara ve desteğe erişebileceksiniz. Ama en önemlisi içeriklerinizden doğrudan para kazanmaya başlayabileceksiniz. Aşağıda YPP ile YouTube'dan nasıl para kazanılır sorusuna cevap olan seçenekleri görebilirsiniz. AdSense ile para kazanın. YouTube, Google'ın bir yan kuruluşudur. Bu nedenle kullanıcıların Google'ın diğer ürünlerinden biri olan AdSense'i kullanarak para kazanmalarına olanak sağlar. Google AdSense yayıncılar ile ilgili reklam verenleri buluşturan ücretsiz bir hizmettir. Onaylı bir reklam yayıncıysanız bir izleyici videonuza girdiğinde kitleniz veya içeriğinizle alakalı bir reklam girebilirler. O izleyici reklama tıklarsa siz para kazanırsınız. Reklam verenler hedef kitlelerine ulaşmak için kanal arıyorlar. YouTuber'lar video içeriklerinden para kazanmak istiyorlar. AdSense bu amaç için bir köprü görevi görüyor. YouTube'da AdSense ile para kazanma potansiyeli kanaldan kanala değişiyor. Ancak içerik üreticilerin bir izleyici tıklamasından aşağı yukarı 3 ile 10 dolar arası para kazandığı tahmin ediliyor. Bu da günde 10.000 izleme sağlayabilen bir içerik üreticisinin 300 dolar ve üzeri kazanılabileceği anlamına geliyor. YouTube kanalınızdan AdSense ile para kazanmaya başlamak için öncelikle bir AdSense hesabına sahip olmanız gerekiyor. Hali hazırda bir AdSense hesabınız yoksa buradan başvurabilirsiniz. AdSense sadece hesap açmakla bitmiyor, görüntülemek istediğiniz reklamların türü ve kanalınızdaki reklamların formatları hakkında bazı kararlar almanız gerekiyor. Belirli marka veya din, kumar, cinsellik gibi hassas kategorileri engellemek istiyorsanız bunu AdSense panosundan yapabilirsiniz. Videolarınız ve kanalınızdaki reklamların formatını seçerek izleyicilerin reklam deneyimini bir ölçüde belirleyebilirsiniz. YouTube Premium gelirlerinden de yararlanabilirsiniz. İçerik üreticilerin vergiler kesildikten sonra aylık ücretin %70'ini kazanabilir. Sponsorlu video, satış ortakları kurun ya da markalardan sponsor olabilir. Olun. Kendi ürün veya hizmetlerinizi satın. 4. Markalama, SEO ve pazarlamaya örnek vererek YouTube'dan nasıl para kazanılır diyor. Geçelim. YouTube'da nasıl para kazanılır web sitesini kuruyoruz. Evet, anlatacaklarım bu kadar. Şimdi videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Kalın sağlıcakla.